Comment il dort le chien? Köpekli. Regarde tous les rideaux. Butik otel. Balıkesir tam karşıda, yanında Mado. Bitmiş gayet güzel bir şekilde. Çok güzel dönüşüm geçirmiş. Ayvalık'tan herkese merhabalar. Çok fazla rüzgar var, o nedenle fazla ee, konuşmak istemiyorum burada. Neredeyiz? Cennet Tepesi. Ayvalık'a tam yukarıdan bakan e, muhteşem bir manzarası olan e, bir kafe. Bugün Türkiye'nin birçok yerinde kar var. Kar fırtınası var. İstanbul'da şu an başlamış zaten. Arkadaşlarımdan öğrendim. Şu arkamda gördüğünüz dağlar da e, Kaz Dağları. Bu bulutlar da tamamen kar bırakıyor zannedersem. Çünkü e, ne zaman e, İstanbul'da falan kar yağsa Kaz Dağları da hep karlı oluyordu, beyaza bürünüyordu. Şu anda tamamen e, yoğun bulutlarla kaplı diğer taraflar. Gördüğünüz üzere.
Büyük ihtimalle karlar bayağı bir indiriyor oralara. Karşı taraf e, Cunda, tam şu ada ve devamı gördüğünüz gibi. Hava burada e, güzel gözükse de şu anda altı derece ve rüzgar var. Ayvalık'tayız. Cennet Tepesi'nden ayrıldık. Şimdi şehir merkezine gidiyoruz. Cennet Tepesi e, otogar tarafından girdiğinizde ana yoldan e, yukarı çıkarken Migros'tan e, üç M Migros sanırım. üç M Migros'un yanından hemen yukarıya e, Devlet Hastanesi'ne giden bir yokuş yolu var. O yokuş yolun tam ortasında hastaneye varmadan sağda kalıyor. Bilgilerinizi edinin. Ve gayet de uygun. Regarde Leo. C'est le coq. La France. Hein? Ça te plaît? <laughs> C'est la France.
Il n'y a rien après. Pas la France. Les coqs français, ils ont de la viande.
La France.
Il n'y a rien.
Ay. Leo Boyner'e girdi. Biz de güneşe çıktık çünkü o kadar soğuk ki anlatamam. Dehşet soğuk. Zaten buraları rüzgarlı oluyor. Ee, onun da etkisiyle böyle resmen elim ayağım buz tuttu yani. Fena soğuk. Hemen Boyner'in arkasındaki sokaktayız burada. Böyle güneşe çıktık. Biraz içim ısınsın diye.
Ayvalık Perşembe Pazarı. Tam denk geldik. Regarde là, il y a les choses là. Tu as vu? Ah non, ce sont des, des autres choses. Il fait très beau, hein?
Oh.
Beau mais froid.
Ça va.
Viens là. Tu as vu le chien sous les statues là? <laughs> Comment il dort le chien? Je peux couiller heykelin arasında. Où vous allez? Acayip rüzgar var bugün, o yüzden hiç e, konuşamıyorum. E, konuşunca çok gürültü olacak diye böyle e, kuytu köşelerde <laughs> bulursam eğer kuytu köşe, oralarda konuşmaya çalışıyorum. Çınarlı Camii'nin avlusundayız. Restorasyon var gördüğüm kadarıyla. Tam çarşının ortasında burası. Kızıl böyle Ayvalık taşlarıyla yapılmış bir kiliseymişti burası zamanında tabi. Daha önceki videolarımda burası hakkında bilgileri vermiştim zaten. O yüzden tekrar vermiyorum. Sonradan eklenen minare bile böyle kiliseye uygun bir şekilde kızıl taşlarla yapılmış. Gayet uygun. Pazar olduğunu bilmeksizin geldik bugün Ayvalık'a. Halbuki perşembeleri Ayvalık'ta büyük pazar var.
Ha bu.
Et maintenant,
Ha.
le lit et le
İkinci kat olduğu gibi çökmüş. Böyle her şeyde aşağıya yatak bile düşmüş yani. Mobilyalar her şey aşağı düşmüş. À quoi vous regardez? Cette maison.
Hein?
Ouais. İnsanlar soğuğa rağmen oturuyorlar kafelerde. Gel. Cami.
Ce bonheur, ils ont encore tout l'hiver.
Ouais.
Yani.
Qu'est-ce qu'il y a? <laughs> Regarde tous les rideaux. Euh, ils refont la maison. Gel yanımda yürü. Burası sebze meyve pazar kısmı. Yarı kapalı. Yavaş. Tatlılar güzel gözüküyor. Gel. Qu'est-ce qu'on fait? On continue? Hein?
Salep satıyorlar. Tam ihtiyacımız olan şey aslında. Il y a salep là. On peut le boire là. Hein? Tu veux pas?
Toi,
Mais avec le chien, ça sera pas...
je te la tiens.
Ouais. Bon, là après. Regarde les maisons. Ça, c'est quoi? Boutique hôtel.
Je
Ee,
Même les toilettes, ça augmente. Inflation partout.
sebze pazarından ayrıldık. Gene giysi pazarına giriyoruz.
Ici, ça coûte le double.
Ay, tuvaletler bile pahalanmış. Regarde les jeans, trente lira. Sakin. Gel. Regarde les pour les bébés là. Ce sont jolis. Avec les voitures. Est-ce qu'on en entre là ou...
Ouais, bien.
Pardon. Quelle couleur, non, dans la rue? Il y a beaucoup de couleurs. Rengarenk bir sokak. Tatlış. Donduk, donduk, donduk. İnsanlar soğuğa rağmen yani paralarını kazanmak için pazarda satışlarını yapıyorlar. Allah kolaylık versin. Ama chez la dinde. Vas-y. Haydi bakalım. Burada bir pasaj var böyle. Hindi satan bir yer var, oraya gireceğiz çünkü Dikili'de bulamamıştık hindi etini.
S T U là-bas. S T U, S T U, S T U. C'est là. Lazoğlu Piliç Market diyor. Burada. Gel.
Là-bas, Mado.
Mado. Il y a Mado là. Ok. Est-ce qu'on peut aller avec chien?
On va voir.
Ok. Bah, il n'y a même pas du vent là. Mais est-ce qu'on peut aller avec Nora? Gel. Moi, je crois pas. Hein. Dur Nora. Ils acceptent pas, malheureusement. Ils ont déjà P V pour ça, alors köpeği kabul etmiyorlar. Daha önce ceza yemişler o nedenle. Biz de köpek kabul eden bir bahçeli bir yer.
Voilà.
Oui, là, il n'y a pas du vent. Yani denizin böyle berrak, sıcacık gibi gözüktüğüne bakmayalım. Dehşet soğuk hava. Ama buradaki binalar rüzgarı kesiyor en azından o bakımdan. Hafif bir sıcaklık oluyor güneşle beraber. O bakımdan şanslıyız bu köşede.
J'ai rien compris qu'est-ce qu'elle m'a dit, cette femme. Même si elle me dit en anglais la race. Qu'est-ce que je peux dire?
Tamamdır. Güzellik. Oy. Kapkara mübarek. Uzun tüylü. Güzel bir kedi.
On va pas dans l'eau, hein?
Nora.
Pas dans l'eau.
Oynama kedilerle. Suya da atlamak yok ayrıca.
Oh là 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 là.
<laughs> Hasta olacaksın yoksa he Nora?
Oh là là.
Mado bizi kabul etmeyince böyle <clears throat> Ayvalık balıkçısının hemen e, iskeledeki masalarına oturduk güneşin altına. Ben bir sahlep söyledim. Sahlebimi bekliyorum şimdi çünkü içimin ısınması lazım. Çok soğuk. Brrr.
Ça froid?
Abi oui. Teşekkür ederim. Şeker var mı içinde?
Var.
O zaman bu şekerleri alın.
Zaten şekerli değil de.
Tamam, o yüzden bu şekerleri aldım. Hiç gerek yok. Zaten. Teşekkür ederim.
C'est quoi ça?
Salep avec le, la fleur d'orchidée qu'ils font, c'est très chaud.
Hein? Ah, ça appartient là-bas aussi.
Oui, tous les deux, c'est la même, même, même propriétaire. Sahlebim geldi. Aa, çok sıcak.
Hein?
C'est chaud. C'est chaud là-haut.
Chaud, chaud, chaud.
Fena değil. Biraz fazla sulu ama yani sütü daha fazla. Olsun. Öteki türlü çok sevmiyorum zaten. Böyle daha iyi. Hmm.
C'est bon.
Ça coule là, la chaud, la chaleur.
Bien pour vous.
Akıyor resmen. Sıcaklık.
Bien pour vous.
Merci. Oh. İçeceğimizi içtik. Şimdi de Kırlangıç Alışveriş Kültür Merkezi'ne doğru bir ufak bir gezinti yapacağız. Ondan sonra da Dikili. Tut tut tut, yavaş ol Nora.
Culture.
Gel. Gel Nora. Evet. Ayvalık balıkçısı tam karşıda. Yanında Mado. Orada oturmuştuk.
En klasiğinden bir Ayvalık manzarası. Rüzgar biraz kesilince güzel oluyor ama rüzgar vurunca fena vuruyor. Ufak bir yürüyüş, sonra kırlangıça. Evet. Klasik Ayvalık manzarası. Bulutlara bakın. Marmara'daki e, kar yağışının etkileri burada kendini dehşet soğuk olarak gösteriyor. Il y avait Burger King là-bas.
Ouais, ça pour l'instant, là.
Est-ce que je vais à Starbucks?
Écoute, fais qu'est-ce que tu veux.
Tu te moques de moi, toi?
Hein?
Tu te moques de moi?
Ouais.
J'espère.
Je te dis, fais qu'est-ce que tu veux.
Ben, je vais faire qu'est-ce que je veux.
Ouais, merde.
Son geldiğimizden bu yana da çok da bir şey değişmemiş. Yeni bir mağaza görmedim. Burger King var mıydı yok muydu emin değilim ama. Şimdi gideyim de bir Starbucks'tan bir kahve alayım. Buraya gelmişken güzel bir kahvenin tadını çıkarayım. Herhalde en orijinal Starbucks burasıdır. <laughs> Bu soğukta iyi gidiyor.
Quoi?
Un bien où il y a là-dedans.
U, lekel, ha. Rüya izliyorsan bu senin içinmiş. Bitmiş, gayet güzel bir şekilde restore edilmiş. Buraları zannedersem zamanında zeytinyağı fabrikalarıydı. Çok güzel dönüşüm geçirmiş. Tam Ayvalık'a uygun. Ayvalık şıklığında. Yani yeni ekleme binalar yapmış olsalar da onlar bile böyle eski stilde gayet hoş. Direkt Cunda'nın karşısındayız. Evet.